Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Safanın Dunyası kanalındasınız ve bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Değil mi koyuncuk? Ee, tamam. Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi çıksa bir şey. Ya çıkmadı. Neyse. Ee, bir köydeyim şu anda gördüğünüz gibi. Yatağım var. Çalışma masam var. Sandığım yok arkadaşlar. Eşyalarımı koymam için bir sandık alacağım. Ee, çalmayacağım çünkü biz bir şey çalmayız değil mi köyde? Ben ödünç çalarım. Niye açıyorum ya? Şimdi kırayım şunu. Kırılmıyor. Kırdım. Ve istemeden aldım eşyalarımı. Ee, ne haber? Lamalı abi. Tamam, şimdi evime gidiyorum. Elimde patatesle koşuyorum. Ee, şimdi kapayım şu kapıyı. Şunu kutumu koydum şuraya. Şimdi eşyayı koyuyorum. Şimdi kitap falan almam gerekiyor. Yukarıda da fırın falan var. Evet. Şimdi köyden ki evlerden alacaklarımı alacağım. Arkadaşlar güneş batıyor. Ah, ne güzel batıyor. Neyse, uyuma vakti. Tamam, uyuyorum. Gece boyunca uyuyorum. Tamam. E, yanlış kapı. Adios. Şimdi e, güne güzel başlamak için köylerden, yani köydeki evlerden bir şeyler alacağım. Yani yatağının, yatağımın rengine bak. Bir de bu zili gördüğümde sizin abone olmanız ve bildirimleri açmanız aklıma geliyor arkadaşlar. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zili kıramıyorum. Kazma yapmam lazım. Ve demir. Ve e, kılıç ve kazma yapma şeyim vardı arkadaşlar. Videom vardı. Onu da açıp izlemeyi unutmayın. Tamam. E, ve kapıyı açmaya çalışırken tam açıyordum, köylüyü vurdum. Böyle bir şey var mı?
Kırmam asır alacağım. Bunun için de e, demir kazma veya taş kazmaya ihtiyacım var. Gerçi demir kazma daha iyi. Bu evde ne var? Fıçı var. Alırım. Tamam. Bu blokları da alacağım. Gerçi blok değil bunlar. Ah. Tamam, aldım. Şimdi evim nerede? Evim benim tam olarak şurada. Tamam. E, şimdi evimin içine koyacağım yeni malzemelerim var. Camı kapamamak için şuraya koyayım fıçıyı. Ben bunu niye aldım? Dekor. Gerçi iyi oldu. Güzel oldu. Başka saman alacağım. Samanlar işime yarar. Şimdi alıyorum hepsini. Tamam. Alıyorum. Saman kazmasını çok seviyorum. Çok güzel ses çıkıyor. Tamam. Merhaba köylü abi. Şimdi iyi. Ben niye koyuyorum onları? Ha. Burada da şimdi merhaba. Şunları cama koyacağım. Başka evleri gezeceğim. Merhaba. Artık sen Safanın dünyasının kedisisin. Yani benim kedim. Tamam. E, arkadaşlar benim skinimi görmek istiyorsanız göstereyim. Bu arkadaşlar. Giyeyim şimdi geri. Ha. Merhaba inek. Gerçi inekleri öldürüp e, derilerden kendime set yapabilirim. Ama deri set. En kötüsü. Aa, yani hiç yoktan iyidir. Gerçi altın kaskım kalabilir. Burada da atlardan da çıkıyordu. Evet. Merhaba atçıklar. İnekçikler. Hadi.
Nerede? Tamam, bu da gitti. Şimdi at. At neredesin at? Galiba yarım saat bekleyeceğiz. Sonunda yes deri çıktı. Let's go. Şimdi meşaleleri alacağım. Bana bakmayın. Evim ışıklı olsun diye. Yavru tavukçuk var. Çok tatlı. Şimdi kendime üst yapabilir miyim ona bakacağım. Ee, üç tane deri yetmiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir şuraya koyacağım arkadaşlar. Bir de ikinci kata. Şuraya. Gider misin evimden? Benim evim. Hı. Gitti. Git. Bir de evime giriyorlar ya. Tamam. İki tane atçık. Biri dışarıda. Neyse. Demir golem yok muydu bu köyün? Arayacağım. Hiçbir şey çıkmadı yani. Biz şey. Boş yere öldürdük. Neyse. Senden çıkar değil mi? Ya evcisin. Herhalde değil mi yani? Tamam doğru. İnşallah hepsi doğru. Toplam sekiz tane deriye ihtiyacım var. Yes. Lamalardan çıkmıyordu galiba. Hatırlamıyorum. Şimdi nereye gitsek? Hmm. Zor bir seçim. Ve nereye gideceğimi gerçekten de bilmiyorum. Çok zor bir seçim. Kuzu var. Bana deri çıkacak bir şey lazım. Aman. İki tane. İnekler en büyük avantaj. Atlar da avantaj da. İnek. Tamam, gördüm bir tane. İki tanedir. Ya değilmiş. Yavru kedicik var.
Fırsatçı. Neyse kaçsın. Evet, bizim işimiz inikti. Bir de eskiden şu garipti. Koca demir golemler geri tepebiliyordu. Neyse bunu Mojang düzeltti de. Yani düzeltti, iyi oldu tabii ama. Ya koca köyde bir tane daha çıkmaz mı inek ya? Hadi tam demir golem burada. Saldıracak mısın bana? Saldırmıyor. Hadi demir ver bana, demir. Üç tane yatakta yaşamak için bunlardan bitirdim bitirdim de işlemeyeceğim. Tamam, kırıldım geleceğim. Demirim olsaydı düzeltirdim. Evet, düzeltirdim. Üstüme gelme. Ne istiyorsun ya benden? Hadi. Ben ne kadar uğraşacağımı biliyorum arkadaşlar. Tam güzel de kaldı. Son çalıştırsa. Yes. Dört tane verdi. Çok iyi. Bir tane daha şey olsaydı. Gerçi kendime ben şey demir çoraplık yapabilirim de. Yapmayacağım. Ne yapıyorsun ya sen orada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kal orada. Tamam. Şimdi çalışma masası yanlış koydum. Heh, tamam. Bir tane kova. Bir. Tamam. Suyumu alayım, bitireceğim bugün. Tamam. Evet. Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Eğer başka video istiyorsanız Minecraft'la ilgili e, yirmi, otuz beş abone olduğumda çekeceğim. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. E, chatlere de bakın, oralara yazıyorum ben. Tamam o zaman. Herkese görüşmek üzere.